Seri bağlamayı sembolik olarak görüyoruz burada. bir buçuk voltluk bir, iki, üç, dört tane pil. bir buçuk voltluk dört tane pil. Bakın burada artı kutbundan sırayla eksisi artısına, eksisi artısına bağlanmış seri bağlamada. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört tane bir buçuk voltluk pil var. Bu dört tane bir buçuk voltluk pil ne yapıyor? altı voltluk bir gerilim elde etmemizi sağlıyor bizim. Yani daha altı voltluk bir E M K elde etmemizi sağlıyor. Sembolik olarak gösterimlerde böyle işte artısı eksisi. Eksiye artı denk gelmiş bakın. Dolayısıyla her biri kendi akımını verse, artıdan çıkarsa. Çünkü pilin akımı artıdan çıkar. A-, akım şiddeti artı yüklerin hareket yönü demektir. Hep aynı yönde akım veriyorlar dikkat ettiyseniz. Aynı yönde akım verecek şekilde bağlandıkları için birbirini güçlendirirler bu piller. Dolayısıyla seri bağlı üreteçlerin eşdeğer E M K'sını bulmak için toplarız. Görülüyor bakın burada da eşdeğer E M K altı volt. bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk. dört tane bir buçuğu toplarsam altı voltluk bir E M K elde ederim. Peki pilin bir de iç direnci var. Her pilin belli bir iç direnci olacak. İç dirençleri de aynı şekilde seri bağlanmış olacak mecburen. Çünkü aynı kablo üzerinde değil mi o küçük iç dirençler? Aynı kablo üzerinde seri bağlanmış. Seri bağlanırken dirençler toplanırdı. Burada da geçerli. Pilin iç direnci de dirençlerin bağlanması kuralına uyar. İç dirençleri de seri bağlarsanız eşdeğer direnç toplanarak bulunur. Dolayısıyla ben dört tane bir buçuk voltluk pili seri bağlamışsam aslında şöyle bir şey elde ediyorum. Eşittir şu. Tek bir üreteci indirgedim. Sanki altı voltluk E M K'sı olan bir üreteç, eşdeğer direnci de mesela her birinin eşdeğer direncine bir ohm dersem, bir ohm, bir ohm dersem ne olur? Toplam eşdeğer direnç toplanır dört ohm olur. Yani bir buçuk volt E M K'lı bir ohm iç dirençli dört tane üreteci seri bağlarsam sanki altı volt E M K'lı ve dört ohm eşdeğer dirençli tek bir tane pil varmış gibi elde etmişim gibi olur. Dolayısıyla bu pillerin yerine geçilecek, e, üreteç eşdeğer E M K ile temsil ediliyor. Bu pillerin bağlanmasında dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta, bazen seri bağlanan piller birbirine ters bağlanmış olabilir. Ona dikkat edeceğiz. Örneğin şurada bir ters bağlama gö-, e, gözüküyor. Ters bağlama şurada. Ters bağlama şu. Düz bağlamada görüyorsunuz aynı yönde akım verecek şekilde. Epsilon bir üretici, epsilon bir E M K'lı üreteç artıdan çıkarır akımını şu yönde döndürmek ister. Epsilon iki artısından çıkarır akımı şu yönde döndürmek ister akımı. Akımlar aynı yönde döndürüyor. Aynı yönde akım dolan, e, dolanıyor. E, dolayısıyla birbirini güçlendiriyor epsilon bir ve epsilon iki. Demek ki bu düz bağlamada eşdeğer E M K'yı bulacaksam ben ne yapacağım? E M K'ları toplayacağım. Çünkü bu E M K'lar birbirini güçlendiriyor.
Peki aşağıdaki ters bağlamaya bakalım. Epsilon bir ve epsilon iki. Dikkat edin, eksisi art, eksisine gelecek şekilde bağlanmış. Ya da şöyle düşünün. Artısından çıkarır şu pil akımı. Öbürü de artısından çıkarır. Ne oldu şimdi? Ters yönde çakışıyorlar akımlar. Birbirlerine karşı gelen zıt yönde dolanan akımlar yaratıyorlar. Demek ki birbirini zayıflatıyor bunlar. O halde çıkaracağız. Eşdeğer E M K bulunurken ters bağlanan seri üreteçlerde demek ki çıkarılarak bulunur. Yani seri bağlanmış bir üreteç gördüğünüz zaman, seri bağlanan üreteçler gördüğünüz zaman eşdeğer E M K ya toplanarak ya çıkarılarak bulunacak. Fakat dirençlerde böyle bir şey yok. Ters bağlanmaya, düz bağlanmaya bakmaz. Direnç dirençtir. Toplam ne kadarlık bir direnç var? Seri bağlanmış dirençlerde E M K'nın yönü önemli değil. Pilin ters bağlanması, düz bağlanması önemli değil. Eşdeğer iç direnç, eşdeğer iç direnç bulunurken normal toplama işlemi yapacağız. Zaten akım şiddet hesaplarında iç direnç, dış direnç fark etmiyor. İç dirençle dış dirençlerin eşdeğeri e, sanki bunların hepsi direnç gibi düşünülerekten yapılır. Şimdi bir soru var bununla ilgili, onu yapalım. Devredeki verilere göre üreteçlerin kutupları arasındaki potansiyel farkını bulunuz. Üreticinin kutupları arasındaki potansiyel farkı. Üreteçlerin kutupları şunlar. İki üreticinin iki kutbu var. Yani artı kutbu, eksi kutbu. Artı kutbu ile eksi kutbu arasındaki potansiyel farkını bulunuz demiş. Şimdi öncelikle üreticinin potansiyel farkını bulmak için bize akım şiddeti lazım. Çünkü pillerin bir iç direnci var artık. Üreteçlerin bir iç direnci var. O zaman şöyle düşünürüm. Mesela ben birinci pilin e, potansiyel farkını nasıl bulacağım? Şu epsilon bir eşittir otuz voltluk bir pil var görüyorsunuz. Bunun e, elektromotor kuvveti, bunun potansiyel farkı nasıl bulacağım? Mesela şu ucuna A noktası, bunun ucuna B noktası dersem bana A B arasındaki potansiyel farkı lazım. Aynı şekilde şuraya C noktası dersem mesela B C arasındaki potansiyel farkı da ikinci üreticinin gerilimi olacak. Yani potansiyel farkı olacak. Dolayısıyla bu hesapları yapmamız lazım. Nasıl yapacağız şimdi bu hesapları? Öncelikle bir akım şiddetini görmek gerekiyor. Akım şiddeti bu devrede kaç amper? Yani bu kablodan kaç amper akım geçiyor ve ne yönde dolanıyor? Öncelikle onu bir görelim. Şimdi bakın, birinci pil artısından çıkarıyor akımı şu yönde. İkinci pil de artısından çıkarıyor akımı bu yönde. Bir bakıyoruz bu akımlar birbiriyle karşılaşıyor. Zıt yönlü. Aynı yönde birbirini destekleyen akımlar değil, birbirini söndüren akımlar, dolayısıyla çıkarılarak bulunacak. Zıt bağlanan seri bağlı üreteç epsilon bir ve epsilon iki. O halde bunların eşdeğer E M K'sı nedir? Çıkara büyükten küçüğü çıkaracağım. Epsilon bir eksi epsilon iki. Kaç volt yaptı? otuz eksi on altı. otuz eksi on altı eşittir on dört volt.
Peki on dört voltluk toplam E M K var. Sonuçta epsilon bir büyük üreteç olduğu için onun dediği olacak. Akım onun dediği yönde dolanacak. Bu devreden geçen akım şiddetinin yönü şöyle çizdim okla, bu yönde olacak. Peki kaç amperlik akım geçer? I, I eşittir eşdeğer E M K bölü eşdeğer direnç. Devredeki net eşdeğer E M K bölü net eşdeğer direnç bu devreden, bu kablodan geçen ana akımı verecek bize. Eşdeğer E M K'yı bulduk on dört volt. Eşdeğer direnç ise iç dirençler de dahil olmak üzere. Zaten hepsi seridir çünkü tek bir yol var, tek bir kablo var. Akım kollara ayrılmıyor. Paralellik yok. sekiz ohm, bir ohm, bir ohm. Hepsi nasıl bağlanmış? Paralel ba-, e, seri bağlanmış. O halde hepsinin ne yapar? Toplanarak bulunur eşdeğer direnç. sekiz artı bir artı bir yani on. on dört bölü on bir virgül dört amper. Demek ki bu devrede şu epsilon birin gösterdiği yönde bir nokta dört amperlik akım dolanıyor. Peki A B arasındaki potansiyel farkını ben nasıl bulurum? Şimdi düşünelim, şu A B arasındaki şeyi tekrar çizeyim. A noktası var. Şurada bir üreteç var. Bu üretecin muhakkak bir iç direnci olacak. R eşittir bir ohm. Bir de epsilon bir var, otuz volt. A B arasında, A B noktaları arasında biz bunu görüyoruz. Ve bu A B noktaları arasından bir akım geçiyor. Ne yöne doğru? Epsilon birin dediği yöne doğru. Şu yönde bir akım geçiyor. Kaç amper? bir nokta dört amper akım geçtiğini hesapladık. Güzel. Peki o halde bu A B arasındaki potansiyel farkını bulurken, yani üreticinin gerilimini bulurken, epsilon bir üreticinin gerilimi V A B veya V bir de diyebiliriz biz buna. Epsilon bir üreticinin gerilimi. Şimdi bu A B arasında akım geçiyor. Epsilon bir bunu destekliyor. Bakın bu akımı destekliyor. Gerçekten de epsilon bir üretici şu yönde akım geçirir. Dolayısıyla bir kulomb yük B'den A'ya hareket ederken, bir kulomb yük B'den A'ya hareket ederken pilden geçerse pil buna enerji verecek. Pil o bir kulomb yükün enerjisini artıracak. Kendi E M K'sı kadar enerji verecek. Epsilon bir kadar. Fakat iç direnç enerji alır. İç direnç enerji alır. Dirençler her zaman yüklerden enerji alır. Yüklere enerji vermez. Çünkü direnç ısı enerjisi üretiyor. Elektrik e, enerjisini ısı enerjisine çeviriyor. Dolayısıyla devredeki elektronların enerjisini alacak. Yani buradaki doğru bağlandığı için, akım şiddetine doğru yönde hareket ettiği için otuz voltluk epsilon enerji verir. Enerji vereni artıyla göstereyim. Artı epsilon bir, öbürü enerji alır. Direnç ne kadar enerji alır? Kendi potansiyel farkı kadar bir kulomb yükten enerji alır.
Demek ki bir üretecin gerilimi hesaplanırken, bir üretecin potansiyel farkı hesaplanırken epsilon bir eksi I çarpı R birden bulunur. Bu formülü ezberleme gerek yoktu ama bunu e, böyle de çıkarabiliriz. Mantıken de çıkarabiliriz. Çünkü devrede, devreye verilen enerji, yüklere verilen enerji, yüklerden alınan enerji. Direnç alır, E M K verir şeklinde yaparsak bu işlemin sonucu bize o aradaki potansiyel farkını verecektir. Epsilon bir otuz voltmuş. Artı otuz volt eksi bir virgül dört çarpı R bir yani bir, bir ohm. otuzdan bir virgül dördü çıkarırsam yirmi sekiz nokta altı yapıyor. yirmi sekiz virgül altı volt potansiyel farkı var demek ki. yirmi sekiz virgül altı volt potansiyel farkı var birinci üreticinin kutuplar arasında. Peki şeyi de yapalım. Aynı şekilde epsilon ikiyi de yapalım. Epsilon ikide bu sefer dikkat edin, akım ne yöne dolanıyordu? Akım şu yönde dolanıyordu. Epsilon birin dediği yönde dolanıyordu. Dolayısıyla şu yön akımın yönü I. I eşittir bir virgül dört. Fakat şimdi dikkat edin. Epsilon birde bir terslik var. Epsilon bir on altı voltluk bir üreteç. İç direnci var. Epsilon iki pardon. Epsilon iki eşittir on altı volt. R iki eşittir bir ohm. Ve bu devreden ne kadarlık akım geçiyor? Sonuçta şu yöne doğru I eşittir bir virgül dört amper akım geçtiğini bulduk az önce. Peki. Şimdi dikkat edin. Bu üreteçte artıdan çıkarıyor akımını. Her üreteç gibi epsilon iki üreteci de artıdan çıkarıyor akımını. Dolayısıyla gelen akıma, devrenin gelen akımına ters yönde karşı koyuyor. Üreteç öyle bir bağlanmış ki bu epsilon iki üreteci devreden geçen yüklerin enerjisini alacak şekilde. Çünkü ters bağlandığı için, normal devreden geçen akıma terslik yaptığı için enerjisini alacak şekilde bağlanmış bu pil. Piller ters bağlanırsa enerjisini alacak şekilde, devreyi zayıflatacak şekilde de bağlanmış olabilir. Dolayısıyla buradaki üreticinin tersliğini görüyoruz. Şimdi pil on altı voltluk E M K'sıyla enerji alıyor artık, vermiyor. Yüklerden enerji alıyor. Devreden, kablodan geçen yüklerden enerji alıyor. Direnç her zaman enerji alır. Dolayısıyla artık E M K'da enerji alıyor, direnç de enerji alıyor. Daha demin biri enerji veriyor, biri enerji alıyordu. O yüzden terslik vardı. Şimdi terslik yok. İkisi de enerji alıyor. O yüzden bunun uçları arasında oluşacak potansiyel farkı, pilin uçları arasında oluşacak potansiyel farkı V iki ile göstereyim. İkisi de enerji alacak şekilde olduğu için artık toplanır.
Pilin E M K'sı ile iç direncin gerilimi toplanır. İkisi de enerji aldığı için dolayısıyla şimdi artık toplama işlemiyle potansiyel fark bulunacak. O halde V ikiyi hesaplayalım. V iki epsilon ikimiz kaçtı? on altı volttu. Artı I bir virgül dört çarpı bir. R iki de bir ohm. Bu işlemde yerine koyarsam ne olur V iki? on altı bir nokta dört daha on yedi virgül dört volt. Demek ki ben şuraya bir voltmetre bağlasam, şu noktalar arasında bir voltmetre bağlasam o voltmetre on yedi virgül dört volt değerini gösterecek. Şimdi de üreteçlerin paralel bağlanmasını görelim. Paralel bağlı üreteçler özdeş olursa E M K'ları aynı kalır, iç dirençlerinin eşdeğeri alınır. Şimdi bu paralel bağlı üreteçlerin E M K'ları ve iç dirençleri aynı. Dolayısıyla paralel bağlanan üreteçlerin özdeş olması gerekiyor. Hem iç direnç bakımından hem E M K bakımından eşit olması gerekiyor. Aksi takdirde basit bir paralel bağlama mantığıyla eşdeğer bulamazsınız. Kirchhoff yasalarından falan yapılması gerekir. Ancak özdeş üreteçler paralel bağlanırsa kısaca paralel bağlıda eşdeğerini bulabiliyoruz. O yüzden ona dikkat edin. Sorularda da ona göre verilir zaten. Eğer paralel bağlılarla yapılabilecekse muhakkak özdeş verilir. Dolayısıyla epsilon, epsilon, R, R. Yani E M K'lar epsilon, iç dirençler R olan özdeş iki, dire, e, özdeş iki üreteç gördüğünüz gibi paralel bağlanmış. İkisi birlikte bir olmuş ve bir direnci besliyor. Dolayısıyla ikisinin çıkardığı akım birleşir şurada I akımı olarak. Tabii bunlar özdeş olduğu için I bölü iki, I bölü iki toplam akım çıkarıp şurada birleştiriyorlar ve dirence gönderiyorlar akımı. Dolayısıyla iki tane üreteç var. Ben bunu tek üretece indirgemek istiyorum. Yani şurada epsilon, epsilon iki üreteç var. Bunu tek üretece indirgemek istersem eşdeğerini bulacağım. Şimdi bir şey fark etmiyor E M K açısından, potansiyel fark açısından bir şey fark etmiyor. Dolayısıyla şu noktalar arasındaki potansiyel farkı eşit olacak zaten. O yüzden E M K'nın artmasını beklemek saçma olur. Çünkü ona göre yarım akım çıkarıp da sonuçta tek başına bir pilin yapacağı E M K'yı veriyorlar. O yüzden ne toplanarak, ne çıkarılarak, ne bir bölüleri alınarak direkt olarak şöyle düşünün. Eşdeğer E M K üreteçlerden birinin E M K'sına eşittir. altı voltluk iki pili paralel bağlamışsam gene altı voltluk pil elde ederim. Veya bakın burada görüyorsunuz ikinci şekilde bir buçuk volt E M K'lı üç tane pil paralel bağlanmış. Peki bu uçlarda sanki kaç voltluk E M K'lı pil var gibi davranıyor? Gene bir buçuk volt E M K'lık pil var gibi davranıyor. E M K değeri artmadı. Daha büyük pil elde edemedik. Sadece daha uzun ömürlü bir pil elde ettik paralel bağlayarak.
O yüzden E M K değişmez. Yalnız dirençler bildiğimiz gibi işlem yapılacak. R eşde nasıl bulunur? bir bölü R artı bir bölü R'den. Dolayısıyla özdeş olacağı için zaten direkt direnç sayısına bölünür. R ile R paralel bağlanmışsa R ile R paralel bağlanmışsa bunların eşdeğeri nedir? R bölü ikidir. Değil mi? O halde sanki şu devre şuna eşit. Bir tane büyük R dış direnci var. Bir tane üreteç var. İki üreteci tek üreteciye indirgedim. E M K'sı gene epsilon aynı. Epsilon eşdeğer, eşdeğer E M K yine epsilon. Fakat artık iç direnci R bölü iki gibi oldu. İç direnci R değil R bölü iki gibi oldu. Şu soldaki devre benim çizdiğim şu sağdaki devreye eşdeğer zaten. Değil mi? İki üretici tek üretici indirgedim. Epsilonları değişmedi. İç dirençler paralel bağlı dirençler mantığından hesaplandı.